Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kıymetli takipçilerimiz, değerli dinleyenlerim, Çubuk Müftülüğümüzün sosyal medya vaazlarından bugünkü sohbetimizde birbirimize destek olmaktan, yardımlaşmaktan söz edeceğiz. Yüce Rabbimiz ayeti kerimesinde, ayeti celilesinde şöyle ferman buyuruyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilik ve takva üzere yardımlaşın, günah ve düşmanlık üzere yardımlaşmayın. Demek ki Yüce Rabbimizin bize yüklemiş olduğu sorumluluklarımızdan, görevlerimizden birisi de iyilikte yardımlaşmak ve muhtaçlara, ihtiyaç sahiplerine yardım elini uzatmaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Müslümanların yardımlaşmalarını, birbirlerini desteklemelerini ve bu konuda Müslümanları tuğlaları birbirine kenetlenmiş, ayakta durması için bir kısmı diğerini destekleyen bir binaya benzetmiştir. Değerli müminler, kıymetli Müslümanlar, yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir başka hadisi şeriflerinde de şöyle buyurmuşlardır. Bir müminin dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderenin Allah kıyamet günündeki sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Darlıkta ona kolaylık gösterene dünyada ve ahirette kolaylık sağlar. Bir Müslümanın ayıbını örtenin dünyada ve ahirette kusurlarını örter. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da ona yardım eder.
Dolayısıyla Allah'ın rahmetini, yardımını ve rızasını isteyen kişi mutlaka diğer bir mümin ve Müslüman kardeşine yardım elini uzatmalıdır ve ona her türlü maddi ve manevi desteği sağlamalıdır. Zaten bu aynı zamanda dini bir görevimiz ve toplumsal bir sorumluluğumuzdur. Çünkü Yüce Rabbimiz, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de zenginin malında fakirin hakkının olduğunu bildirmekte ve şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve fi emvalihim hakkun lis-saili vel mahrum. Zenginlerin mallarında yardım isteyen ve iffetinden dolayı mahrum olanlar için bir hak vardır. Kendimiz ve ailemizin geçimi için çalışmak bir vazife ve Allah'ın rızasını celbeden bir ibadet olduğu gibi toplumun gelişmesine ve refahına yararlı olmak da toplumsal bir görevdir. Zira ülkelerin gelişmesi ve mamur bir hale gelmesi o ülke halkının çalışıp kazanmasına ve aralarındaki dayanışmaya bağlıdır. Bir toplumda refah ve bolluğun yaygınlaşması kişileri cömert, tok gözlü ve güvenilir yapar. Fakirler de bu refahtan, bu dayanışma ve yardımlaşma sayesinde pay alırlar. Yokluktan kaynaklanan kıskançlık ve düşmanlıklar da böylece ortadan kalkar. Bunun için Müslümanın vaktini boş geçirmemesi, çalışıp kazanması istenmiştir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların işlerini bırakıp cuma namazına gitmeleri emredildikten sonra Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Namaz kılınınca artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz buyurulmaktadır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de toplumun kalkınması için dayanışmayı tavsiye etmiştir. Değerli dinleyenlerim, sorumluluk bilinciyle yaratılan insanın Başta Allah olmak üzere kendisine, ailesine, komşularına ve topluma karşı da sorumlulukları vardır. Topluma karşı sorumluluklarımızın başında Müslümanların birbirini sevmesi ve birbirlerinin haklarına saygı göstermesi ve dayanışma ve yardımlaşma içerisinde olmaları gelir. İslami terbiye ile yetişmiş insan, seven ve sevilen, merhamet eden, herkesle hoş geçinen ve kendisiyle hoş geçinilen, kendisiyle, ailesiyle, içinde yaşadığı toplumla, milletiyle ve bütün insanlıkla barışık olandır. Yani böyle bir Müslüman maddi ve manevi alanda iyilikte yardımlaşır, muhtaçlara yardım elini uzatır, kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu aile fertlerinin ihtiyaçlarını karşılamak, yakınlarına ve topluma yük olmamak için çalışır ve çalışırken de her türlü sorumluluğunu ve görevlerini yerine getirir. Dini sorumluluğa sahip olan kişi Allah hakkı olarak kabul edilen her türlü kamu mallarını korur, haksız yollarla bunları elde etmeye çalışmaz. Konuşmamı Yüce Rabbimizin bir ayeti kerimesiyle tamamlamak istiyorum. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara. Dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap ve yeryüzünde bozgunculuk isteme. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ruhları için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının memnun ve mesrur olması için, Allah rızası için El Fatiha.